Do you mind if I leave early today? Bugün biraz erken çıkmamın bir sakıncası var mı? Bugün erken ayrılmamın bir mahsuru var mı? That would never do. Olacak iş değil. That would never do. Olur şey değil. Olur iş değil. My eyes. Is it really you? Gözlerime inanamıyorum. Bu gerçekten sen misin? Gözlerime inanamıyorum. Bu sahiden sen misin? You are always welcome. Her zaman bekleriz. Yine bekleriz. Başımızın üstünde yeriniz var. I don't stay where I am not welcome. İstenmediğim yerde durmam. I don't stay where I am not welcome. İstenmediğim yerde kalmam. What's the most interesting to you? En çok ilginizi ne çekti? En fazla ilginizi ne çekti?